Merhaba arkadaşlar. A Y T Biyoloji Deneme yedinin soru çözümlerine başlıyorum. Birinci soru. Aşağıda sinir sistemi ile ilgili bir grafik verilmiştir. Bununla ilgili olarak yapılan açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Eşik değerinin altındaki uyarılara sinir hücresi uyarı, e, tepki vermemiş ama eşik değer ve eşik değerin üzerinde uyarılara tepki vermiştir. Bunu buna göre ele alalım. E, en alttan başlayalım. Sinir hücreleri yağ pH kuralı e, göstermiştir. Evet, burada yağ pH kuralını görebiliyoruz. Yani eşik değerin altında uyarılara cevap vermiyor. Eşik değer ve üzerindeki uyarılara aynı şekilde cevap veriyor. Aksiyon potansiyeli gördüğünüz gibi değişmiyor. Yani sinir hücreleri yağ pH kuralına uyuyor diyoruz. Bakın bunu dikkat edelim. Özellikle kas hücreleri de bu şekilde yağ pH kuralına uyabilir. Sinir kordonu ile kas demeti yağ pH kuralına uymuyor. Onu bir hatırlamış olalım. D şıkkına bakalım. Sinir hücresi eşik değer üzerindeki uyarıları aynı cevabı oluşturmuştur. Evet, görüyoruz. Eşik değerdeki cevap ile eşik değerin üzerindeki olan cevap karşılaştırdığımız zaman değişmemiş. Aksiyon potansiyeli aynı. Miyelinli miyelin sinirlerde bu olay gözlenir. Evet, aynı şekilde fark etmiyor ya da miyelin ya da miyelinsiz olması. Buradaki miyelin özellikle impulsun iletim hızını etkiliyor. Onu hatırlayalım. Sinir hücresi eşik değerinin altındaki uyarılara cevap vermemiştir ki burada görebiliyoruz. Bu da tamam. Sinir hücresindeki aksiyon potansiyeli sürekli artmıştır. Hayır. Aksiyon potansiyelindeki bir değişiklik yok ve burada yağ pH kuralının zaten uyduğunu biraz önce söylemiştik. Doğru cevabımız A şıkkıdır. İkinci sorumuz parathormonla ilgili verilenlerden hangisi parathormon etkilerinden biri değildir demiş. Fosfatın böbrekten atılımını hızlandırması bunu gerçekleştiriyor. Burada kalsiyum özellikle bağırsaklardan ve böbrek kanallarından emilecek olan kalsiyum emimini hızlandırırken kemikten kana kalsiyum geçişini sağlıyor. Parathormonun yaptığı görev bu. Ayrıca fosfatın atılımını sağlıyor. Deride sentezlenen D vitamini aktifleşmesi bir önemli görevi daha görmüş oldu. D vitamini aktifleşmesine görev alıyor. Böbrek kanalı kalsiyum emimini hızlandırıyor. Biraz önce zaten ifade etmiştim. Kandan kemiğe kalsiyum geçişini hızlandırması demiş. Bunu kalsitonin yapıyor. Parathormon yapmıyor. Onun için doğru cevabımız değildir dediği için A şıkkıdır. Üçüncü sorumuz aşağıda gevşemiş çizgili bir kasın enine bantlaşması gösterilmiştir. Çizgili kas ifadesi iskelet kasından bahsetmiş. Bununla ilgili olarak kas kasılması sırasında gözlenen özellikle hangisi de yanlış ifade edilmiştir demiş. Z çizgileri birbirine yaklaşır. Burada Z çizgilerini görüyoruz. İki Z çizgisi arasına sarkomer diyoruz. Sarkomerin boyu kısalıyor. Kasın boyu kısalıyor ama toplam hacmi değişmiyor. Hatırlayalım. Buna evet diyorum. H bandın boyu kısalır. Evet. H bandı özellikle aktinler arasındaki kalan bölümdür. Kas kasıldığı zaman bunlar birbirine yaklaşırlar ve H bandı kaybolur. Hatta kısalır diyebiliriz. I bantların boyu kısalır demiş. Z bandı ile hatırlayalım. Şuradaki A bandı arasında kalan kısım I bandı olarak geçiyor. Şurada görüyoruz. Şurada da görebiliyoruz. Bu tarafa devam edecek olursak eğer kasımızı yine şurası I bandı olarak karşısına çıkar diyoruz ve I bandı kısalıyor.
A bandında aktin ve, e, aktinler kaybolur demiş. Şimdi A bandı içerisinde miyozin uzunluğunu görebiliyoruz. Ayrıca aktini de görebiliyoruz. Fakat kaybolmaz. Aktinler birbirine uçları yaklaşır. Yani H bandı boyu kısalıyor ama A bandında bulunan aktinler kaybolma diye bir özelliği yok. Miyozinlerin boyu değişmez. Miyozinler ister aktin ister miyozin fark etmez. Bu proteinlerin e, kesinlikle boyları değişmiyor diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü sorumuz lenf sistemi ile ilgili verilenlerden hangileri lenf sisteminin görevlerinden biri değildir demiş. Yağda çözen vitaminler kan dolaşımına katma bu lenfin görevidir. Özellikle lenf sisteminden kan dolaşımına geçerken sol köprücük altı toplar damarı kan dolaşımına katıldığı yer olarak karşımıza çıkıyor. Lenf düğümlerine mikropları yok ederek bağışıklıkta yardımcı olma. Lenf düğümleri hem akyuvar sentezleyebiliyor hem de mikropları e, aynı şekilde yok edebiliyor. Dokulara doğru kaybedilen küçük proteinleri tekrar kan dolaşım sistemine geri getirme lenfin en önemli görevlerinden bir tanesi budur. Eğer bu görevi yerine getiremezse dokuda ödem meydana geliyor dedik. Lenf düğümlerinde bütün kan hücresi çeşitleri üretimini gerçekleştirme, bütün kan hücresi çeşitleri özellikle kemik iliğinde sağlanıyor ama burada lenfte öyle bir şey yok. Akyuvarlar ancak üretilebilir. Bütün hepsi değil. Burada bütün dediği için sıkıntı oldu. Değildir demiş. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuz sağlıklı bir dişinin üreme sisteminde yer alan yumurtalıklarla ilgili verilen olaylardan hangileri gerçekleşir demiş. Mayoz bölünme görülebiliyor. Özellikle mayoz bölünme anne karnında başlıyor. Profaz bire kadar devam ediyor diyelim. Döllenme fallop tübünde gerçekleşiyor. Yumurtalıkta değil. Onun için bu olmaz. Hormon salgılama, östrojen ve progesteron salgılanıyor hormon olarak. Buna evet diyoruz. Özellikle progesteron yumurtalıktan yumurta hücresi atıldıktan sonra geri kalan boşlukta korpus bezi gelişiyor. Korpus bezi progesteron salgılayabiliyor. Çok miktar, az miktar östrojen salgılayabiliyor. E, daha önceden de F S H'ın uyarılması yumurtalık ne yapabilir? Yine östrojen salgılamasını yapabiliyor. Sıkıntı yok. Ovulasyon demiş. Ovulasyon dediğimiz zaman bu da aynı şekilde yumurta hücresinin bırakılma olayı. Biraz önce ondan bahsettik. Bunu da gerçekleştiriyor. Hangi de gerçekleşir dediği için doğru cevabımız bir, üç ve dört yani E şıkkıdır. Altıncı sorumuz aşağıda popülasyonlarda gözlenen J tipi ve S tipi büyüme eğrisi verilmiştir. Bununla ilgili yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır demiş. J tipi büyüme eğrisinde görüyoruz. Hızlı bir şekilde yükseliyor. İdeal şartlarda olan popülasyonlarda görülür. S doğal şartlarda olan popülasyonlara görülen bir eğridir. Maksimum taşıma kapasitesine ulaşmış. Burada da optimum taşıma kapasitesi görülebiliyor. Çok yükselmiş ama yüksek bir çevre direnci karşılaştığı için ölümler hızlı gerçekleştiğini göstermiş burada.
Şimdi S tipi büyüme eğrisinin popülasyon taşıma kapasitesinin yaklaştıkça çevre direnci minimumdur diyor. Hayır. Çevre direnci burada maksimumdur. Artık çevre direncinin çok yüksek oranda olduğunu görebiliyoruz. Popülasyon çok fazla büyümesi şu anda engellemiş oldu. Bu ifade yanlış oldu. Diğer şıklarımıza bakalım. J tipi büyüme eğrisinde popülasyon başta düşük bir çevre dirence karşılaşmış. Zaten görülüyor. İdeal şartlarda olan demiştik. Hızlı bir şekilde yükseldiğini de anlayabiliyoruz. J tipi büyüme eğrisinde balık çiftliklerinde rastlanabilir. Evet, ideal şartlar gerçekleşebilir. Tabii ki olur. S tipi büyüme evresi negatif artış evresi gözlenmiştir. Özellikle şu şekilde artarken belirli noktadan sonra artışında azalma meydana geliyor. Özellikle hızı düşüyor. Popülasyon büyüme hızı düşüyor. Buna evet diyoruz. J tipi büyüme evresi logaritmik artış evresi gözlenmiştir. Zaten logaritmik artış evresi şurada gözlenebiliyor. Hızlı bir şekilde ne olmuş? Popülasyon arttığını görebiliyoruz. Buna göre doğru cevabımız A şıkkı. Yeni sorumuz aşağıdaki ekosistemlerle ilgili yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır demiş. Sucu ekosistemlere suyun derinliği ve temizliği önemlidir. Özellikle buradaki temizlikle alakalı oksijenin bol olmasına ifade ediyor. Hocam buradaki suyun derinliği nedir dersek o da ışık iki yüz metrenin altına artık inmiyor demektir. Işık etkili bir faktör. Bunu evet diyorum. Ekvatordan kutuplara doğru tür çeşitliliği azalır. Bunu da evet diyoruz. Ekvator bölgesi tür çeşitliliği çok fazladır diyoruz. Özellikle yağmur ormanlarında çok fazla tür çeşitliliği bulunur. Ekosistemler biyosferin alt birimidir. Ekosistem dediğimiz zaman biyosfer ele aldığımız zaman biyosfer dünyada canlıların yaşadığı katman olarak geçiyor. Su olur, hava olur, kara olabiliyor. Ekosistem onun hemen altında. Aslında hemen altında olan biyomdur. Biyomun altında da ekosistemler vardır. Özellikle karasal ekosistemler küresel iklim modellerinden dolayı enleme bağlı olarak dağılış gösterir. Dikkat edersek burada sucu ekosistem suyun derinliği ve temizliği önemliyken burada enlem önemli. Bunu da dikkat edelim. Bu da tamam. Yeryüzü şekillerinin ekosistem çeşitlenmesi etkisi yoktur. Kesinlikle yeryüzü şekillerinin ekosistem çeşitlenmesi etkisi vardır. Şekillerin aynı şekilde dağların gelmesi, dağlar arasındaki izolasyonlar, denizde bağlantıları, bunların hepsi yükseltiler, bunların hepsi enlemler, bunların hepsi aynı şekilde ekosistem üzerinde, çeşitli üzerinde tabii ki etkilidir. Özellikle ülkemiz çok fazla ekosistem çeşidi içerisinde değerlendirdiğimiz zaman bol miktarda canlı tür çeşitleri bulunduruyor. Buradaki iklimler burada çok önemlidir. Yeryüzü şekilleri burada önemlidir. Onu hatırlamış olduk. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Sekizinci sorumuz D N A replikasyonunda yani D N A işlemesine verilen olayların gerçekleşme sırası nasıl olmalıdır demiş. D N A'nın üç boyutlu yapı kazanması, bunu sona doğru düşünelim. Deoksiribonükleotitlerin sentezi ilk önce nükleotit sentezi gerekir. Nükleotit sentezi olmadan D N A açılmıyor, hatırlayalım. İlk önce D N A açılıyordu.
D N A nükleotit sentezinden sonra. Arkasından buna bağlı olarak yeni nükleotitler karşısına geliyordu. Hatırlamış olduk. Buna göre ilk önce o zaman bu olmalı. Bunu bir diyelim. Karşılıklı zincir arasında zayıf hidrojen bağlarının yıkılması helikaz enzimiyle gerçekleşen bu olaydır bu. D N A üç boyutlu yapı kazanması artık en son gerçekleşir diyoruz. Özellikle ilk önce helikaz, ondan sonra D N A polimeraz, en son ligazın görev aldığını hatırlamış olalım. Buna göre doğru cevabımız sekiz, beş şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuz, protein sentez sürecinde meydana gelen olaylardan hangisi dördüncü sırada gerçekleşir demiş. İlk önce transkripsiyonla sentezlenen messenger R N A'nın ribozom küçük alt birime bağlanması gerçekleşiyor. Çünkü burada özellikle ökaryotlarda messenger R N A sentezlendikten sonra messenger R N A çekirdekten çıkıyor, sitoplazmaya gidiyor, ribozom küçük alt birimine bağlanıyor. Buna bir diyelim. Özel enzim A T P yardımıyla aktifleşen amino asitler ribozom taşınması. Küçük alt birim büyük alt birimle birleştikten sonra bu sefer e, özel bir enzim yardımıyla A T P yardımıyla aktifleşen amino asitler ribozoma taşınıyor. Bunu iki diyoruz. Daha sonra amino asitlerin amin grupları, karboksil grupları arası bağ kurulması, özellikle ribozomal R N A burada görev alıyor. Bunu üç diyelim. Devam ediyorum. Durdurma kodonunun sonlanma faktörü adı verilen protein bağlaması. Sonlanma faktörü ribozoma geldiği zaman e, özellikle sonlanma faktörü dediğimiz özel bir protein çağrılıyor ribozoma ve bu şekilde protein sentezi durdurmuş oluyor. Bunu dört diyoruz. Ribozom küçük alt birim ve büyük alt birim ayrılması diyoruz. En sonunda bu gerçekleşiyor. Bunu da beş diyelim. Biz de dördü sormuş. Doğru cevabımız buna göre C şıkkıdır. Onun sorumuz bira mayalarına gerçekleşen glikolizle ilgili. Verilenlerden hangileri glikoliz reaksiyonlarının ürünü olamaz? Glikolizi hatırlayalım. Glikoz ile başlıyoruz. Pürüvik asite kadar gidiyoruz. Pürüvik asit, iki tane pürüvik asit meydana geliyor buradan. Burada N A D indirgeniyor. Özellikle hidrojen alarak N A D H iki meydana geliyor. iki tane. Burada dört tane de A T P meydana geliyor. Çünkü iki tane A T P glikoliz evresi aktifleşme için kullanılıyor. Kesinlikle karbon çıkışı yok. Hatırlamış olduk glikolizimizi. Dikkat edin, fermentasyon dememiş. Glikoliz yani şuraya kadar evreden bize bahsediyor. Ondan sonrası mayalanma dediğimiz kısım. Şimdi buna göre olamaz demiş. Pürüvik asit bir kere glikoliz reaksiyonu ürünüdür. Bunu evet diyoruz, görebiliyoruz. N A D H yine üründür, görebiliyoruz. dört tane A T P demiştim, görebiliyoruz. Laktik asit demiş. Zaten bira mayalarında laktik asit fermentasyonu zaten gerçekleşmez. On bir mantardır diyoruz. Onun için bu kesinlikle olmaz. Zaten glikoliz evresinde laktik asidi de görmüyoruz. Onun için doğru cevabımız yalnız dört, yani B şıkkıdır. on birinci sorumuz aşağıda Elodea adı verilen su bitkisi ile ilgili bir deney yapılmıştır. Bu deneyle ilgili yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır? Deneye biraz yakından bakalım. Işık gelmiş. Elodea bitkisi konmuş. Dikkat edersek su var. Cam kap yirmi beş santigrat derece fotosentez için şu anda uygun. Ve hava kabarcıkları, bu hava kabarcıklarında oksijen olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü özellikle gündüz ışık olduğu zaman fotosentez metabolizması solunum metabolizmasından üstündür. Bunu unutmayalım. Fotosentezin gerçekleşmesi için şartlar uygundur ki biraz önce onu söylemiştik.
Kap içerisinde bir miktar gazoz dökülmesi kabarcık sayısını arttırabilir. Özellikle kap içerisinde karbondioksit döküldüğü zaman karbondioksite bağlı olarak karbon tutma reaksiyonlarını etkileyecek ve otomatikman fotosentezi etkileyecektir diyoruz ve açığa çıkacak olan oksijen miktarını fotosentez hızlandığı için arttıracaktır. Birim zamanda çıkan kabarcık sayısı artar. Deney tüpünde biriken hava karbondioksit. Hayır. Buradaki hava oksijendir. Karbondioksit olabilmesi için havanın şöyle söyleyeyim, ışık olmaması lazım ya da gece gerçekleşirse o zaman olabilir diyoruz. Çünkü ne demiştik? Fotosentez metabolizması gündüz solunum metabolizmasına üstündür demiştik. Işık şiddetinin artması fotosentez hızını arttırabilir, kabarcık sayısını arttırabilir. Sıcaklığın değişmesi birim zamanda kabarcık sayısını değiştirebilir. Çünkü enzimler de e, sıcaklıktan etkilenir diyoruz. Onun için doğru cevabımız C şıkkıdır. on ikinci sorumuz aşağıda bitki hareketleriyle ilgili bazı özellikleri verilmiştir. Bununla ilgili özelliği verilen hareket çeşitleri arasında hangisi bulunmaz demiş. Kökün suya doğru hareketi bu pozitif hidrotropizmadır. Hidrotropizma yöneline bağlı olarak yapılan hareket ve uyartıya doğru. Sarmaşık bitkisinin bir başka bitkiye sarılması bu haptotropizma olarak geçer ya da tikmotropizma da ifade edebiliriz. Haptotropizma diyoruz. Burada aynı şekilde, yani şöyle düşünelim. Dokunuyor, sarılıyor, dokunuyor, sarılıyor ve bu şekilde yukarı doğru yöneliyor diyelim. Yukarı doğru çıkıyor. Kökün yarı aldığı yerden uzaklaşması. Evet, bu travmatropizma olarak ifade ediyoruz. Travmatropizma. Travmatropizma olarak geçiyor ve negatif kaçıyor uyartıdan. Işık altından lalelerin açması. Buna dikkat edelim. Bu farklı. Fotonasti olarak geçiyor. Fotonasti. Neden fotonasti? Neden böyle şekilde bir ırganım oldu? Burada uyartının yönüne doğru yapılan bir hareket değil. E, aynı hareket yapılıyor. Yani ışık altından laleleri açıyor ya da kapanması bu fotonasti olarak karşımıza çıkıyor. Burada dikkat edersek bir yöne doğru pozitif ya da negatiflik yoktur diyoruz. Diğerlerinin hepsinde böyle bir şey var. Kökün gübreye doğru yönelmesi burada dikkat edersek e, kemotropizma olarak karşımıza çıkıyor. Kemotropizma yani kimyasal maddeye doğru yönelmesi olarak karşımıza çıktı. Onun için doğru cevabımız fototropizma burada yok. Fotonasti olacaktı. Doğru cevap C şıkkıdır. on üçüncü sorumuz kapalı tohumlu bitkilerde eşeyli üreme sürecinde demiş. Verilen olaylar hangi sıraya göre gerçekleşir ifadesi kullanılmış. Şimdi buna göre ele alalım. Şöyle bir çiçeği çizelim, hatırlayalım. Çiçek diyagramını şöyle çizeyim. Dişi organ şekilde. Şu erkek organ. Anter dediğimiz başlık şurası. Şunlar taç yapraklar, şunlar çanak yaprak olarak ne yaptık? İfade etmiş olduk. Burada polenler buraya gelecek, konacak. Burada tozlaşma meydana gelecek. Bunun arkası polen çimlenecek. Aşağı doğru bir polen tüpü meydana gelecek ve daha önce embriyo kesesinde olan yumurtayı ne yapacak? Dölleyecek. Çift döllenme meydana gelecek. Özel sperm çekirdekleri de Polen tüpü kesesi içeri polen tüpünde e, meydana geldiğini hatırlayalım. Şimdi buna göre ele aldığımız zaman birincisi embriyo kesesinin oluşumu diyoruz. Bu bir. İkincisi tozlaşma. Çünkü burada tozlar, çiçek tozları meydana geldikten sonra dişlik borusunun tepesine konuyor. Üçüncü sperm çekirdeği oluşumu, özellikle polen tüpü içerisinde sperm çekirdekleri meydana geliyor. Onu üç diyoruz. Daha sonra döllenme meydana geliyor. Sperm çekirdekleri embriyo kesesinde olan yumurtayı ve polar çekirdekleri döllüyor. Buna dört diyoruz. Ve beşincisi embriyo ve endosperm oluşumu. Onu da beş olarak ne yapıyor? İfade ediyoruz. Yani burada tohum meydana geldi. Dişi organ büyüyerek gelişecekler meyveyi meydana getirdi. Buna göre, bu sıralamaya göre doğru cevabımız D şıkkı olur. Özetleyecek olursa çiçekte sırasıyla ne meydana geliyor? Tozlaşma meydana geliyor, döllenme meydana geliyor, tohum meydana geliyor. Arkasından da meyve oluşumu gerçekleşiyor. Doğru cevabımız D şıkkıdır.